Merhaba dostlarım, Nitromix Kombi'de yine bir video çekiyoruz. Elimizde olan kombi bu olduğu için e, müşteri evinde de çok fazla ilgilenemediğimiz için dostlarım e, bununla size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar, sizden gelen yorumlardan bir tanesinde kombinin petek kısmını açtığınızda, yani kalorifer modunu aldığınızda kombiden alt vanalarından çıtırdama sesi geliyor arkadaşlar. Tıkır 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 çıtır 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 diye sesler geliyor. Peki bu sorunun cevabı nedir dostlarım? Öncelikle petek bakımınızı yaptırdınız mı? Bu çok önemli. Petek bakımı arkadaşlar kombide candır. Genleşme tankınızdan pompanıza, ana eşanjörünüzden yardımcı eşanjörünüze, yardımcı eşanjör dediğim plakalı eşanjörünüze kadar dostlar, tüm yedek parçaları etkileyen bir temizliktir arkadaşlar. Özellikle petek temizliğinizi aksatmayın dostlarım. Petek temizliğini her yıl yaptırın ve kombinizi daha uzun süre kullanın. Şimdi dostlarım, biz geldik buraya. Gördüğünüz gibi musluk sıcaklığımız, yani musluktan akan su kırk beş derecede, basıncımız bir nokta dört bar ve kombimiz kalorifer modunda kırk bir derecede çalışıyor ve herhangi bir tıkırdama sesi duymuyoruz. Peki bu tıkırdama sesini nasıl çözeceğiz? Hemen size anlatayım dostlarım. Şimdi arkadaşlar bir kombimiz var. Hemen şöyle çizelim. Hemen öylesine şöyle. Şurada ortada ekranımız olsun. Bir tane yuvarlak düğme. Şöyle düğmemiz olsun. Şurada bir küçük düğme. Hemen Nitromix çiziyorum size. Hemen böyle bir şey yaptık. Şuraya da kırk beş yazayım da bari otursun. Şimdi arkadaşlar bu kombide dört tane vana var. Şey, e, dört tane boru çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. İki tanesi küçük arkadaşlar. İki tanesi kalın. Yani küçük dediğim kalın boru. Şunlar kalın. Şunlar da ince borular dostlar. Şimdi dostlarım burada ince ve kalın borularımızda her birinde birer tane vana var dostlar. Şöyle çizelim. Şöyle birer tane vana çizelim dostlarım. Gördüğünüz gibi vanalarımız da var. Bu kalın borunun altında, vananın altında şöyle yuvarlak, ortasında da şöyle kare sökmek için kullandığımız bir plastik parça var. Buradaki de su girişinde, yani sizin musluğunuzdan, evinizin ana şebekesinden gelen, burada da bir tane aynı şekilde parça var arkadaşlar. Bu küçük, bu büyük. Şimdi dostlarım bunun içerisinde bir filtre var. Bunun yandan görünüşü de şu şekilde bir şey.
Çizmeye çalışıyorum. Hatta şöyle. Burada bir filtremiz var arkadaşlar. Bunu söktüğünüzde şurada delikli bir filtre göreceksiniz. Bu kombinin altında, bu taraf kombide bağlı, bu tarafta peteklere giden tarafı. O şekilde düşünün. Şimdi arkadaşlar şuradaki parçayı söktüğünüzde, tapayı söktüğünüzde bu filtreyi çıkartıyorsunuz. Bu filtreye buradan gelen parçalar, küçük parçalar olsun. Buradan su geçişi oldukça tıkır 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 sürekli ses yapacak dostlarım. Bu tıkırdama sesini çözemezsiniz. Öncelikle şu, burayı sökeceksiniz. Bu filtreyi çıkartacaksınız. Buranın içini iyice diş fırçasıyla güzelce temizleyeceksiniz arkadaşlar. Peçeteyi atacaksınız. Güzelce iç kısmını temizleyeceksiniz şu bölümlere. Daha sonra bu filtreyi yerine taktığınızda yüzde doksan bu tıkırdama sesi gidecek arkadaşlar. Çünkü burada biriken, e, bu filtrenin arasında kalan, yanlarında kalan e, küçük taş parçaları, küçük petek içerisinden kopan pas parçaları arkadaşlar burada kalıyor ve su sirkülasyonu oldukça, su geçtikçe buradan buraya takılıp ses yapıyor arkadaşlar. Kalorifer modunu kapattığınızda genelde ses gelmez. Kalorifer modunu açtığınızda tıkırtı yapar dostlarım. Bu sorunun da çözümünü bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İnce Gör kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.